Merhaba arkadaşlar. Dördüncü sosyoloji videoma hoş geldiniz. Bugünkü konu toplumsal yapı. Toplumsal yapının tanımını yaparak başlayalım. İçinde toplumsal ilişkilerin, toplumsal olayların meydana geldiği, toplumsal grupların ve kurumların yer aldığı, toplumun şekil ve çerçevesiyle ilgili dış görünüşe sahip olan unsurların biçimlendirdiği bütünlüğe toplumsal yapı denir. Toplumsal yapının iki yönü vardır. Bunlardan biri fiziki yapı. Toplumun dış görünüşü yani çerçevesidir. Toplumun üzerinde yaşadığı coğrafi bölge, bu bölgeye yerleşim şekli, toplumun nüfusu, nüfusun dağılışı, köy, kent ve metropol gibi yapılanmalar bu yapıya aittir. Diğeri de kültürel yapısıdır. Toplumun manevi yapısına kültürel yapı denir. Toplumda görülen sosyal ilişkiler, statüler, roller, değerler, normlar, kontrol mekanizmaları, gruplar, kurumlar gibi yapılanmalar bu yapıya aittir. Toplumsal yapı ve toplumsal gruplara bakalım. Toplumsal yapı birbirinden farklı özelliklere sahip köy, kent, metropol, millet gibi gruplardan oluşur. Öncelikle köy toplumuna bakalım. İnsanların toprağa yerleşmesiyle beraber köy toplulukları ortaya çıkmaya başlamıştır. Topraktan elde edilen ürünler ve hayvancılık faaliyetleri üretim fazlasını ortaya çıkarmıştır. Bu da özel mülkiyetin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Özel mülkiyetin ortaya çıkması yöneten, yönetilen sınıflarını doğurmuştur. Üretim fazlası aynı zamanda boş zamanları doğurduğundan sanat ve zanaat alanlarının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Köy topluluklarında ekonomi tarıma ve hayvancılığa dayalıdır. Mekanik dayanışma yani imece usulü dayanışma vardır. Yani iş bölümü ve uzmanlaşma yoktur. Bu topluluklardaki aile tipi geniş ailedir ve akrabalık bağları güçlüdür. Birincil ilişkiler görülür. Sınırlı bir nüfus vardır ve nüfus yapısı homojendir. Toplumsal hareketlilik azdır. Gelenek ve görenekler etkilidir. Kent gruplarına baktığımızda ilk kentleri M.Ö. 3500'lü yıllarda Mezopotamya'da görüyoruz.
Antik çağda Roma kentini, Anadolu'da ve Mısır'da kurulan birçok kentleri görmekteyiz. Fakat bu kentler daha çok savunma ve ekonomik işleve sahip kentlerdi. Günümüz kentlerinin ortaya çıkışı ilk kez sanayi devrimiyle beraber olmuştur. Sanayi devrimiyle makineye dayalı üretim ortaya çıkmış, bu da fabrikaların oluşmasına zemin hazırlamıştır. Fabrikaların yakınına yerleşen ve kente göç eden insanlar bugünkü sanayi kentlerinin doğmasına neden olmuştur. Kentlerde ekonomi, sanayi, ticaret ve hizmet sektörüne dayalıdır. Organik dayanışma vardır. Teknik iş bölümü ve uzmanlaşma yaygındır. Aile tipi çekirdek ailedir ve akrabalık bağları zayıftır. İkincil ilişkiler daha çok görülür. Nüfus yoğunluğu ve toplumsal hareketlilik fazladır. Nüfus yapısı daha çok heterojendir. Hukuk kuralları etkilidir. Kentler çeşitli etnik grupları, kültür ve meslek gruplarını, toplumsal sınıf ve tabakaları içine alan heterojen, yani ayrı cinsten, yani farklılıkları içeren bir yapı gösterir. Hızlı kentleşmenin en büyük nedeni göçlerdir. Kentleşmeye sebep olan diğer önemli nedenler kırsal alanın ekonomik, kültürel, sosyal olanaklarının yetersizliği ve kent yaşantısının sağladığı olanaklar olarak sayabiliriz. Ülkemizdeki kentleşme Avrupa ülkelerinde olduğu gibi sanayileşme sonucunda olmamıştır. Kentleşmede belirleyici olan etken, kırsal yapıda değişmeler ve çözülmeler olmuştur. Ülkemizde kentleşme sonucunda önemli bir takım sorunlar da ortaya çıkmıştır. Bunlar işsizlik, gecekondulaşma, çevre kirliliği, bölgeler arası dengesizleşme, kültürel çözülme ve kuşaklar arası çatışmaların artması gibi sorunlar olarak sayılabilir. Metropol yani ana kent. Metropol kentler birkaç sanayi yerleşim merkezinin birleşmesi sonucu oluşmuştur. Yeni kentlerden farklı olarak birden fazla merkeze sahip yerleşim merkezleridir. Metropoller yerleşmenin günümüzde geldiği en üst noktadır. Büyük şehir olarak adlandırılan kentler birer metropoldür. Millet yani ulus. Fransız ihtilalinin etkisiyle feodal düzen yıkılmış ve kapitalist sistemin oluşumu döneminde milletler ortaya çıkmıştır. Fransız ihtilali ile eşitlik ve özgürlük fikirleri yayılmaya başlamış ve milli irade, milli egemenlik gibi kavramlar önem kazanmıştır. Bu da millet egemenliğine dayanan ulus topluluklarının oluşmasını sağlamıştır.
Bir toplumun ulus olabilmesi için ekonomi, toprak, soy, dil, din, ülkü, tarih ve kültür birliği olması gerekir. Şimdi toplumsal etkileşim ve toplumsal etkileşim tiplerinden bahsedelim. Toplumsal etkileşim, birey ya da grupların birbirlerini etkilemek yoluyla gerçekleştirdikleri toplumsal davranışların tümüne denir. İlk olarak bahsedeceğimiz toplumsal etkileşim tipi mübadele. Bu etkileşim çift yönlüdür ve gönüllülük esasına dayanır. Bir beklenti veya karşılık alma amacıyla davranışta bulunma şeklinde gerçekleşen etkileşimdir. Mesela bireylerin yardım ettikleri kişiden bir teşekkür beklemeleri, İşçilerin ve memurların haklarının korunması beklentisiyle sendikalara üye olması, bireylerin hoşça vakit geçirmek için arkadaşlıklar kurması mübadeleye örnek gösterilebilir. Diğer bir toplumsal etkileşim tipi işbirliği. Birden fazla grubun ortak bir hedefin izlenmesinde birlikte hareket etmeleridir. Bu etkileşim genelde taraflardan birinin tek başına ulaşamayacağı bir hedef, sorun karşısında ortaya çıkar. Mesela herhangi bir doğal afet sonrasında mağdur olan insanları kurtarmak için insanların birlikte hareket etmesi gibi. Rekabet, birden fazla kişinin veya grubun aynı hedefi elde etmek için mücadele etmesidir. Rekabette hedefe yoğunlaşma vardır. Mesela bir giyim mağazasının ürün fiyatlarını neredeyse diğer mağazaların fiyatlarının yarısı seviyesine düşürerek müşteri sayılarını artırmaya çalışmaları bir rekabettir. Uyum, birey veya grupların temel davranış kalıplarını değiştirmeden çatışmaları önleyecek, işbirliğini devam ettirecek davranışlar sergilemesidir. Mesela kötü niyetli olmadığı bilinen bazı olumsuz davranışların görmezden gelinmesi gibi. Uyarlama, grup beklentilerine uygun davranmadır. Davranışlar başka kişi ya da gruplara göre düzenlenir. Uyumdan farklı olarak tek yönlü bir etkileşimdir. Mesela çalışanlar mesai saatleri içinde rastgele davranmazlar. Davranışlarını iş yeri koşullarına göre ayarlarlar. Benzeştirme, birden fazla kişinin veya grubun bir diğerinin davranış kalıplarını kabul edip uygulamasıdır. Arkadaşlıklar, kültürel etkileşim ve bir gruba katılma bu etkileşime neden olur. Örneğin komşularımıza saygı gösterme, giyim tarzımız gibi sosyalleşme yoluyla benimsediğimiz davranışlar buna örnektir. Bir başka toplumsal etkileşim biçimi de çatışmadır. Birden fazla kişinin veya grubun bir diğerini ortadan kaldırmak veya etkisizleştirmeye çabalamasıdır. Rekabette taraflar hedefe yönelirken çatışmada birbirlerine yönelirler. Baskı da bir toplumsal etkileşim çeşididir. Bireylerin veya grupların istenilen şekilde davranmasını sağlamak için zorluk çıkarılması, tehdit edilmesi veya bazı şeylerden yoksun bırakılmasıdır. Tek yönlü gerçekleşen bir etkileşimdir. Mesela bazı bölgelerde farklı inanış ve yaşam biçimine sahip olanlara yapılan olumsuz uygulamalar baskıya örnektir. Şimdi de toplumsal tabakalaşmadan bahsedelim. Bireylerin toplum içinde hak ve ödevleri, yetki ve sorumlulukları göz önüne alınarak hiyerarşik olarak derecelendirilmesidir. Bu derecelendirmede temel alınan ölçütler statü, servet, siyasi güç, prestij, ırk, yaşam biçimi, meslek ve eğitim düzeyi gibi ölçütlerdir. Toplumsal sınıf, bir toplumda benzer yaşam tarzına sahip insanların oluşturduğu bir kategoridir. Aynı toplumsal sınıfı oluşturan bireyler gelir düzeyi, tüketim biçimi, sosyal statü, saygınlık, meslek, eğitim bakımından benzer özellik gösterirler. Buna göre bir toplumda sosyal tabakalar alt, orta, üst olarak gösterildiği gibi bu tabakalar içinde memur, işçi, çiftçi, asker gibi sınıflarda yer alabilmektedir. Toplumsal tabakalaşma türleri. İnsanların yaşam tarzına göre kademeli dizilişi toplumsal tabakalaşmayı meydana getirir. Toplumsal tabakalaşma üç türlüdür. Kapalı sınıf tabakalaşması. Tabakalar arası geçişe hiçbir şekilde izin verilmeyen tabakalaşma türüdür. Bireyler başarı ve yeteneklerine göre değil de ırk, renk, aile, gelenek gibi ölçütlere göre belirli tabakalar içinde yer alır. Yani verilmiş statüler geçerlidir ve bunlar süreklidir. Örneğin Hindistan'daki kast sistemi ve eski Yunan Roma'da 19. yüzyıl öncesi Amerika'da görülen kölelik sistemi buna örnektir. Yarı açık sınıf tabakalaşması. En iyi örneği Orta Çağ Avrupa'sında görülen zümre sistemidir. Yani feodalizm. Bu tabakalaşmada tabakalar arasında geçiş belirli katı kurallara bağlı olarak gerçekleşir. Kişilerin statüsü mensup olduğu aile tarafından belirlenmiştir. Fakat bu statüler doğuştan ve sürekli değildir. Eşit olmayan bu tabakaların varlığı yasalarla tanınmış ve korunmuştur. Bu tabakaların farklı hakları, sorumlulukları ve ayrıcalıkları vardır.
Mesela senyörün görevi korumak, serfin yani kölenin görevi ise senyör adına üretim yapıp ona hizmet etmektir. Bu dönemde kral, kilise, soylular, askerler, tüccarlar, zanaatkarlar ve köylülerden oluşan bir toplumsal hiyerarşi vardır. Açık sınıf tabakalaşması. Tabakalar arası geçişin demokratik kurallara göre serbest olduğu tabakalaşma tipidir. Bireyler eğitim düzeyleri ve yetenekleri ölçüsünde tabakalar ve sınıflar arasında geçiş yapabilmektedir. Örneğin yoksul bir aile çocuğunun okuyarak profesör olması gibi. Son olarak toplumsal hareketlilik konusundan bahsedelim. Coğrafi mekandaki yer değiştirmeler veya sınıflar ve tabakalar arasındaki geçişlere toplumsal hareketlilik denir. İki tür hareketlilik vardır. Bunlardan ilki dikey hareketlilik. Bireylerin tabakalar arası geçiş yapmasıdır. Bireylerin gelir düzeylerinde, saygınlıklarında ve yaşam biçimlerinde belirgin ve önemli değişikliklere neden olan alt tabakadan üst tabakaya geçiş veya üst tabakadan alt tabakaya iniş biçimindeki değişimlerdir. Örneğin ticaretle uğraşan birinin seçimler sonrası belediye başkanı olması, bir fabrika sahibinin iflas edip işçi olması. Yatay hareketlilik. Aynı tabaka içinde sınıflar arasında gerçekleşen değişimlerdir. Bireylerin gelir düzeylerinde, saygınlıklarında ve yaşam biçimlerinde önemli değişiklikler oluşmaz. İki türlüdür. Bunlardan ilki mesleki hareketlilik. Bireyin mesleğini veya işini değiştirmesi sonucu gerçekleşir. Örneğin bir avukatın noterliğe başlaması gibi. Coğrafi hareketlilik. Bir ülkeden başka bir ülkeye veya ülke içinde bir bölgeden başka bir bölgeye yapılan göçler buna örnektir. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.